Günaydın, yeni bir gün, yeni bir videodan hepinize merhabalar. Ben gene aynı yerdeyim ama farklı bir yerdeyim. Yani aynı yerdeyim ama farklı koltukta oturuyorum. Bugün hava gayet iyi. Allah bugün kurban kesenlere yardım etsin. Şimdi buranın kahvaltı çekimi var demiştim. Onu yapacağız. Bir önceki videoda söylediğim gibi. Selam. <laughs> Merhaba. Şimdi onun masası hazırlanıyor. Onun çekimi yapılacak. Ondan sonrasında afiyetle kahvaltı yapacağız. Şimdiden hepinizin tekrar bayramı mübarek olsun. Söyleyeceklerim şu anlık bu kadar. Çekim yaparken elbet buraya da birkaç bir şey katarım tabii ki de. Kahvaltıda neler var falan hepsini size gösteririm. Böyle yani. Neyse o zaman kahvaltı yaparken görüşürüz. Gecenin saat bir ellisi. Bu arkadaşlar <laughs> Sinan'ın iş arkadaşlarıyla beraber okey oynuyoruz. Selam versene.
Dur. Taş atıyorum.
Çünkü iki işi bir arada yapamaz.
Şu an çok önemli bir iş yapıyor. Taş dağıtım.
Kendini bize tanıt.
İsmim Fırat.
<laughs>
Soy ismim İspir, Allah korusun. Malatyalıyım. O kadar.
Yarışmacı arkadaşlarım. Kendini tanıt. Sen çok utangaçsın.
İsmi... Evet.
Bak sizin sayenizde izlenmelerim artacak. E hadi ama.
Adını söyleyeceksin. Adın ne? Adım mı?
Adını söyleyeceğim.
Adım Sabit.
Sabit.
Sabit. Hiç hareket etmiyor.
<laughs> Ya o.
Çok sabit.
Neyse o biraz açılır birazdan. O şu an benden biraz da çekiniyor. Birazdan onu tekrar tanıtırım.
Şimdi sabit.
De. Hadi de.
dört yüz. Allah korusun.
Biz bu eli alırken senin yapmış olduğun bir hata yüzünden kaybediyoruz.
dört yüz elli altı artı on üç artı yüz elli artı yüz artı iki yüz
Bak benim ben bir taş attım sadece bir şey attım. Ondan sonra sen açamamaya başladın.
Saatlerdir sabit diye yırtılan adam bize sekiz yüz geçirdi.
artı iki dört
Allah korusun bu sefer sabit demedi.
dört yüz eksi bin on dokuz biz.
Sabit'in çenesi açıldı. Hadi tanıt kendini.
bin on dokuz.
<laughs> Deyince gene kal gel.
Sabit bunlar var ya.
Ha.
Üf.
Ha.
Bak üç yüz kırk iki artı
Uçmuş uçmuş.
Hı.
yüz yirmi bir artı otuz üç artı kırk dört artı üç yüz elli artı seksen bir artı iki yüz dokuz artı kanka dört yüz artı elli dört artı
Şimdi bak şimdi. O, o. Hı. Hı.
Bütün İstanbul'u birbirine bağladı.
sekiz yüz artı iki bin iki yüz otuz yedi.
Bak şimdi ben onu nasıl çevireyim? Ha.
Bir de pardon yüz bir de vardı.
Tekrar söyler misin?
Hı.
Artı yüz bir. Hadi yüz yazalım, bir de bizden olsun. iki bin üç yüz otuz yedi.
Hı. Peki sen o sayıyı tersine çevirmek ister misin yoksa biz daha
iki bin üç yüz otuz yedi. <laughs>
Bir dakika.
deminki yaşadığımız olayı tersine mi çevirelim?
Saysın arkadaş, yapsın bakalım, Allah korusun. Bir de kendi hesaplasın.
<laughs> Allah korusun.
Sen o sayıyı size çevirmek ister misin yoksa biz e, o toplantı işlerini başka şekilde mi halledelim?
Ben yapacağımı yaptım da.
Pardon?
Ben yapacağımı yaptım, Allah korusun.
Aşkım bir daha bak konuyu nasıl
Ama durdum durdum turnayı gözünden vurdum.
Bugün bu, bugün, bugün ne?
çeviriyor? Ha?
Bugün ne?
Ne?
Bugün ne olduğunu söyleyelim.
Ne?
Perşembe.
Bugün Perşembe, tamam.
Günlerden Perşembe. Evet. Bugün normalde toplantı günü değil. <laughs>
sekizden sonra bu kadar çirkinlik de fazla yani.
Sen bilirsin. <laughs> Bu da burada. Saatlerdir.
Bin atsak da yetmiyor değil mi? Okey atmamız lazım bizim.
Sizin var ya.
Ya sen senin
Okey
Şuradan
yaptığın yüzünden
atsanız bile.
sizin şu balyeden taş çalmanız lazım.
böyleyiz zaten. Tebrikler. Öyle de delikanlıyız. Tebrikler. Bak ya, kamerayı açınca böyle oluyor aşkım.
Geçmiş olsun.
Baykuş gibi. <laughs> Tebrikler.
Teşekkürler.
Senin yüzünden yenildik.
Niye hep benim yüzümden?
Ben hiçbir şey yapmadım. Bu da yenince kalktı gitti buradan. <laughs> Toplantıyı açıklamaya gitmiştir. Biz ne zaman gidiyoruz?
Şimdi kalkıyoruz.
Hadi gidelim, evde çocuğumuz belki açtır. Yarın gene buradayız zaten. Kocam, eve gidiyoruz.
Efendim? Evet.
Bir an önce üstümüzü değiştirip şu makyajımı çıkarmak istiyorum. Bir de patronu özledim.
Uyumak istiyoruz.
<laughs> Patronu özledim. Bir taksi. Herhalde şu mu? Ee, bir taksiden aradılar da o yüzden video kapandı. Şimdi eve gidiyoruz. Üstümü başımı değiştireceğim. Ee, makyajımı çıkaracağım. Duşa girmek istiyorum. Yarın ben biraz geç gelirim buraya diye düşünüyorum. Yani gene iki buçuk üç gibi belki. Gelirim, bir evi süpürmem lazım. Yarın bir evi süpüreyim. Ondan sonra bu arada Sinan bugün ikinci doz aşısını oldu. Ee, şu anlık herhangi bir yan etkin var mı?
Kol ağrısı var.
O kadar mı? Hani ilk, ilk zamanki gibi.
Yok.
Baş şey, baş ağrısı, ne bileyim, ateşin ilkinde soğuk soğuk terliyordu.
Yok. Yani şu an öyle.
Neyse evde görüşürüz artık. Kocacığım,
Efendim?
işten yeni geldim, farkındayım. Bir ışığı kendi yüzüne tut. Er, ekranı. Ekranı.
Ekranındayım.
Ama sen çok görünmüyorsun. Kızıl kızıl çıkıyorsun. Sinan şu an işten yeni geldi. Saat... Heh, saat kaç şu an?
Dört.
Dört. Artık uyku gözünden akıyor çocuğumun. E bayram falan da dinlemedi tabii, çalıştı, kurban oldu. Millet tatil yaparken benim kocam çalıştı. Oo, canımın içi. Çok yakışıklısın ha.
Her zamanki hali.
<laughs> Uykun varken bile artistlik peşindesin.
Tamam. Her zaman.
<laughs> Ya. Çok seviyorum seni, biliyor musun?
Ben de seni seviyorum. Yok yok olmadı oldu. Bir daha söyle.
Ben seni çok seviyorum, biliyor musun?
Ben de.
Ben de ne?
Ben de işte.
Ben de ne?
Ben de kendimi çok seviyorum.
<laughs> Ya.
<laughs>
<laughs> Neyse hadi iyi geceler. Uyu aşkım, dinlen.
İyi geceler.
Yarın işe gideceğiz. Çünkü biliyorsun ben de çalışıyorum artık. <laughs> Bugün gitmedim ama <laughs> patrona da söylemedim. Ben gelmiyorum demedim. Kafama göre gidiyorum, kafama göre gidiyorum. Dükkan benim lan. <laughs> Bu arada e, hala daha kafenin ismini soranlar var. E, artık şuraya bir yere yazarım değil mi? Yazayım yani.
Hı hı.
Gelmek isteyen olursa Sinan da orada, ben de oradayım. Birer kahve ısmarlarım size tatlımlar. Gelirseniz eğer. Ha, gelmezseniz keyfiniz bilir. Kahve içemeyiz. Neyse artık yarın devam edeceğim bu videoya. Şimdi niye açtım bilmiyorum ama kocamı şu yorgunluğunu görün istedim. Neyse hadi herkese iyi geceler. Yani günaydın da aslında bize iyi geceler. Selamlar, bilmem kaçıncı günden hepinize merhabalar. Ee, üç gündür video atmam gerekiyor ama kendimi bir türlü toparlayıp da bir video atamadım. Ee, şimdi evden çıkıyorum. Nereye? Kafeye geçiyorum. Çünkü yapmam gereken işlerim var. E, iki gündür de gidememiştim maalesef. Şimdi hazırlandım, artık kafeye geçiyorum. Oradaki işlerimi halletmem lazım. Biraz da sizinle şimdilik bir sohbet edeyim dedim. Neden üç gündür video atamıyorum? Kendimi gerçek anlamda kötü hissediyorum. E, bedenen, ruhen yorgun hissediyorum. Niye böyle oldu bilmiyorum. E, psikolojik olduğunu düşünüyorum. E, bayramda yalnız olmama bağlıyorum. Çünkü bayramın birinci günü Sinan çalışıyor demiştim biliyorsunuz. Yani bize bayram <laughs> haram kısacası. O yüzden böyle biraz kendimi gerçek anlamda kötü hissettim. Şimdi şöyle giyindim. Şu şekilde giyindim. <laughs> Ee, şimdi çıkacağım. Maskemi de takacağım. Elimden geldiğince dikkat etmeye çalışıyorum. Çünkü vakaların arttığını duyduk. Bu bizim için aslında kötü bir şey. Böyle yani. Bunu da bilgisini vereyim. O yüzden video atamadım. Neyse şimdi ben bir lavaboya gireyim çıkmadan. Çünkü e, kafede de olsa girmiyorum. Evimde yapıp öyle <laughs> gidiyorum. O yüzden çok fazla sıvı tüketmemeye çalışıyorum. E, bu arada dediğim gibi kafenin ismini çok soran olmuş. E, gene aşağıya bir yere etiketlerim. Takip etmek isteyen olursa ben oradayım. E, iki günde bir gidiyorum ya da bir günde bir gidiyorum. E, belli olmuyor ama Sinan hep orada. Takip etmek isteyen olursa, gelmek isteyen olursa kapımız, hepin, kapımız hepinize açık. Gelirseniz kahve içeriz. Hatta Sinan beni arar, seni görmeye geldiler derseler atlar hemen gelirim. Hiç problem değil. Şimdi evden çıktım. Ee, artık taksi çağıracağım ve yavaş yavaş dükkana doğru geçeceğim. Ee, kapı çaldı o sırada. <laughs> Şey, Vodafone'dan geldiler. Ee, internet sitede internet çalışması yapıyorlarmış falan filan. Şöyle buraya da koymuşlar hatta. <laughs> İşte yok, akıllı saat hediye ediyorlarmış falan.
Vay, bugün güzel esiyor hava. Çok da sıcak değil. Ben şimdi ee, dediğim gibi şeyi çağırayım. Taksiyi çağırayım. Sonra görüşelim. Evet. Hem kahvemi içiyorum. Hem bunun görselini çekiyorum. Hem de burada işimi yapıyorum. Burada sunumlar var. Burada böyle filtre kahve çekimi yaptım. Zaten kafenin sayfasını takip edenler görüyordur neler yaptığımı. Ee, bugün gene bir Reels paylaştım. Yani böyle günüm geçiyor şu an burada oturarak. Ee, böyle arada bir hani tatlı matlı geldi mi onları çekiyorum. E, ziyan da yiyoruz şimdi, yalan yok. <laughs> Yani değil mi? Şimdi o kadar çekip de üstüne bir de toz moz binecek. Hiç gerek yok müşteriye vermeye, Deniz yer. <laughs> Ben söyleyeyim. Kafedeyim bu arada gördüğünüz gibi. Elime kamerayı alamadım. Geldiğimden beri işlerimi halletmeye çalışıyorum. Ee, videomun bu kısmına kadar olan yeri editledim o süre zarfında. Böyle. Ee, vlog nerede diye soranlara Instagram'dan açıklama yaptım. Çünkü birkaç gündür hafif kasıklarımda bir ağrı var. Hala daha var. Ama rahatlamaya çalışıyorum işin açıkçası. Böyle yani. Şu an gene işlerim var. Onları da halletmeye çalışıyorum. Daha demin yağmur yağdı. Bu arada Şile'de hortum çıkmış. Garip. Yani hava bir iyi bir kötü ama bu kadar sıcağın etkisi buydu zaten, belli oluyordu. Yani bu kadar baskının şeyi böyleydi yani. E, patlayacağı belliydi. Neyse ben işlerimi halletmeye devam edeyim. Gene bir yerlerde görüşürüz. Ya BİM'e gidesim var. Niye biliyor musunuz? BİM'e e, tartı gelmiş. Bu şey tartılardan var ya hani telefona bağlanıyor, yağ ölçümü falan yapılan tartılardan gelmiş. Kaldıysa alsam mı diye düşünüyorum. Biliyorsunuz ki benim mopumun bir parçası lavaboya düşmüştü. Hani fıs fıslı olan vardı ya, su hazneli. E, ondan da gelmiş BİM'e. Alsam mı diye düşünüyorum ikisini de. Fiyatları da gayet iyiydi. Bilmiyorum, belki birazdan gider alırım. Kararsızım. <laughs> Bir bakayım, bir Sinan'la konuşayım. Eğer olursa gider alırım. Alınca da evde size gösteririm. Bu arada hala da Isparta'dan gelecek olan kargom gelmedi. Çünkü niye diye sorarsanız bayram girdi ya araya. O yüzden kaldı. Çok da merak ediyorum. Uzun zamandan sonra ilk defa böyle, e, Isparta'dan bir şey al- alınıp e, Neredeyse bir iki dört sene olmuştur almayalı. Alınca böyle, ımm, o günler aklıma gelecek gibime geliyor. İşte onu da bekliyorum sabırsızlıkla. Her gün evden çıkmadan da kargoya bakıyorum ama maalesef yok yani. Hala Afyon'da. <laughs> Neyse bakayım bir BİM'e gidersem o zaman görüşürüz. BİM'e gittim. Tartımı aldım. Burada baktık denedik çalışıyor mu diye. Evet çalışıyor. Ee, ama eve gidince gösterebilirim. Burada gösteremiyorum maalesef. Şimdi size bir köpek göstereceğim. O köpeğin uzaktan baktığınız zaman böyle ne kadar masum bakıyor. Bir görseniz böyle yatarken falan çok masum. Tam karşımda duruyor şu anda. Bir size göstereyim onu. Allah aşkına bakar mısınız? Ne kadar tatlı değil mi? Garip bir suratı var. Bir baksa buraya size göstereceğim de. <laughs> Çok tatlı, şuna bakın. <laughs> Surata bak. Gördünüz mü suratı böyle mutsuz, sanki hayattan hiç zevk almıyormuş gibi. Neyse artık eve geçince görüşürüz diyorum. Yani bugün bu-, burada çekebileceğim farklı bir şey olmazsa evde görüşürüz. Ankara'dan beni görmeye gelmişler. Aslında gezmeye gelmişler de beni de görmek istemişler, öyle söyleyeyim.
Evet.
<laughs> Ve ben de buraya davet ettim. Eşi de burada. Bugün de evlilik yıl dönümleriymiş. Rabbim nice seneler nasip etsin inşallah.
Amin. Hepimize inşallah.
Ee, kendisinin de Instagram sayfası var. Şuraya bir yere koyarım. Çok güzel paylaşımları var. Takipçisi de iyi. Bence bir gidip sayfasına bakabilirsiniz diyorum. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? İsyan edebilirsin burada. <laughs>
Yok, isyan etmeye gerek yok. Hanımımı anlıyorum, evde tek başına.
Değil mi?
Sizlerle vakit geçiriyor. Teşekkür ederiz her şey için.
Buradan, e, hanımına kızan beylere ne demek istersin? Bizi izleyenlere.
Ya onlar e,
Kızmasınlar.
Değil mi?
kızmasınlar tabii yani.
<laughs> Aynen kızmasınlar.
Onları da anlamak lazım. Dört duvar arasında eğer çalışmıyorsa çok sıkıcı bir günleri geçiyor.
Evet. Evet.
Sizleri izleyerek günlerini neşelendiriyorlar.
Ay, değil mi? Çok teşekkür ederiz. Vallahi ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Ben çok mutlu oldum.
Teşekkür ederiz. Biz de çok mutlu olduk.
Sarılamadık, ko-, öp-, öpemedik birbirimizi ama olsun.
Evet. Olsun, yan yana gelmek bile yeter. Çok teşekkür ederiz.
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Seni çok seviyorum.
Ya ben de seni çok seviyorum.
<laughs> İlk defa kendimi izleyeceğim şimdi bir de.
Çok teşekkür <laughs> Değil mi?
<laughs> O da ayrı bir heyecan kattı.
Yalnız kıskanan çok olacak, ben söyleyeyim.
Aynen, bence de kimse gelmiyor, gelemiyor.
<laughs> Bence de valla.
<laughs>
Darısı diğerlerinin başına.
Aynen inşallah. Siz de gelin.
O zaman şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ay gittiler çünkü niye Ankara'ya dönmesi gerekiyorlardı. Çünkü yola çıkacaklarmış. Gittiler. Ben de onların evlilik yıl dönümü diye ufak bir sürpriz yaptım onlara. Hatta onlara, onun da videosunu şimdi şuraya bir yere koyayım. Siz de izleyin. Ee, umarım, dilerim Allah'tan hep mutlu olurlar. Ee, umarım her şey istedikleri gibi olur. Daha çok yeni evliler. Rabbim upuzun yıllarca beraber olmalarını nasip etsin inşallah. Rabbim onlara da hayırlı zamanda hayırlı, el ayağı düzgün, vatana, millete sağlıklı bir evlat nasip eylesin inşallah. Çok mutlu oldum. Ee, tarif edilemez bir duyguymuş. Çok değişik.
Ama gerçekten çok mutlu oldum. Oturduk, sohbet ettik, muhabbet ettik, dertleştik. Artık o takipçi değil, kardeş bizim için. Ee, bizi Ankara'ya davet ettiler. Ee, tabii şu an mümkün değil ama ilerleyen zamanlarda bebiş doğduğu zaman neden olmasın? Yolumuz oraya düşerse inşallah bir yerde yolumuz kesişir ve inşallah orada görüşürüz. Çok teşekkür ediyorum. Çok naif insanlar. Yani sonrasında tekrar konuştuk buradan gittikleri zaman. Hatta e, biliyorsunuz ki bayram arifesi zamanı insanlar yollarda oluyorlar. Trafik aşırı derecede çok diye. Ben dedim hani eve gidince, yani Ankara'ya döndüğünüzde bana haber verin çünkü aklım sizde kalır. Ee, inşallah sağ salim de evlerine varırlar. Ee, yolları açık olsun. Ee, çok mutlu oldum ya. Gerçekten yani umarım anlatabiliyorumdur duygularımı. Bu da benden size küçük bir hediye olsun. <laughs> Rica ederim. Nice seneleriniz olsun. Hele bunlar gene başladı oyun oynamaya ama bu sefer ben oynamıyorum.
Hele gelin gelin. Hele gelin gelin.
Abimiz oynuyor. Bak sabit kameralar açıyor. Oo coştu. <laughs> Baykuş gibi bakmıyor. Allah korusun.
Yenge sigara rahatsız ediyor mu?
Kamerayı görünce ben.
Yok. Allah korusun.
Allah korusun. Nasılsınız Allah korusun?
<laughs>
Masada diyor Allah Allah.
Aa, evet.
Allah Allah.
Ay çok güzel Kemal Sunal taklidi yapıyor.
<laughs>
Yapsana bir tane.
Evet. <laughs> Eşol eşek.
<laughs> Yetenekli insanlar var aramızda. <laughs> Ama kötü kötü şeyler yapıyorsunuz.
Taş veriyorum sana.
Sizi izleyen küçük kardeşlerimiz özenecek.
O mu taş?
Taş lan bu.
Taş dediğim bu bu.
Neyse hadi şeytanınız bol olsun.
Allah razı olsun.
Allah bol mu oluyor artık şeytan mı? Tabii at bir taş at oğlum.
Ağla.
Saat
Zabı seni bekleyeceğim.
iki buçuk.
Seni bekliyorum.
Ay Allah'ım.
Bunlar hala okey oynuyor.
Ben de bir taş bekliyorum lan. Bu atmıyor ki.
<laughs> Garibim taş bek.
Attım ya.
Atıyorsun bir atıyorsun da.
<laughs> Bitleyeceğim burayı mecbur.
Özür dileriz arkadaşlar. Biz normal böyle insanlar değiliz. Sana, şu an salon çizgimden çıktım, özür dilerim.
Başka da çok zor gelir.
Eyvah.
İsmail tam sen.
Evet.
Alsak açsak.
Ben İsmail'i, yeni İsmail'imi buldum.
Al al al.
<laughs> İsmail yerini kaptılar.
Allah iyi ki almamış.
Hiç demiyor ki yenge sana bir çay koyayım. He.
Birle.
Yenge. Şu an hesabını oynuyoruz.
Zalimin oğlu.
Kalk çayını al lütfen.
<laughs> Yazıklar olsun.
Ben de bunu almazsam tüm dünya beni parmak atsın.
<laughs> Aa.
sekiz, sekiz, on altı. yirmi.
Sayı saymayı öğreniyor şu an.
yirmi sekiz.
otuz bir yan altı. Açıyor mu?
Yok.
O açmaz.
Açıyor açıyor.
Ali ata bak, söyle bakayım.
Evet. <laughs> Bunu o zaman koymuyorum abi, zaten öyle daha şu belli.
Durum güncellemesi yapıyorum. Saat tam üç buçuk. Bu beyler kalkmayı düşünmüyorlar.
Yok yok. Burada yatacağız.
Bunlar <laughs> evet, yarın nasıl işe geleceğiz deyip
Burada yatacağız.
burada yatmayı düşünüyorlar. Ben de eve gidip tartıyı gösterecektim ama maalesef bu videoda gösteremeyeceğim.
Arkadaşlar. Kartı martı kalmadı bizde.
<laughs> O yüzden bir sonraki videoya kaldım. Yani kısacası beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala daha abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğen, sabitleyeyim bakıyorum. <laughs> Videoyu beğenmeyi ve Instagram'dan da beni takip etmeyi lütfen unutmayın.
Fırat seri oynar mısın Fırat? Unutmayın.
Kendinize çok, <laughs> kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir daha söyle bakayım.
Unutmayın. Devam edin, seri oynayın.